Çok özür diliyorum, Özgen Türk'e birazdan döneceğiz ama hemen Metin Akpınar e, zannediyorum hattımızda. Sayın Akpınar, başımız sağ olsun.
Sağ olun, sizler sağ olun. O yattıkça Allah size ömür versin.
E, size de efendim, hepimize sağ olun. Peki e, sizin tabii çok yakın çalışma arkadaşınızdı. Yıllarınız birlikte geçti.
Evet canım.
Neler söylemek istersiniz Zeki Alasya'nın arkasından? Sanatçı Zeki Alasya, sizin dostunuz Zeki Alasya nasıl bir insan?
Yani Zeki Alasya için ne söylerim ki? Zeki Alasya benim yarımdı yani, yarım gitti benim, canım gitti. Büyük kayıp, her şey için büyük kayıp yani. Her ölüm erkenden ama Zeki çok genç öldü. En verimli çağında öldü evladım. Hiç beklemediğimiz bir hastalıkla öldü maalesef.
Peki hastalığı neydi efendim?
Çok agresif, çok agresif.
Biz de Nisan ayında e, hastaneye kaldırıldığını e, on sekizinde zannediyorum, on dokuzunda.
Evet, işte o bir hipoglisemiyle yattıydı ama oradan yapılan tetkiklerde olumsuz şeyler yakalandı. Maalesef e, karaciğerde bir olumsuzluk oluşmuştu. Karaciğeri iflas etmişti yani, çok agresif gelişmişti, yakalayamadık da, yapılacak bir şey de yoktu.
Evet.
Var olsunlar doktorlar çok uğraştılar. Son zamanda işte hoş tutmaya çalışıyorduk, ağrısını kesiyorduk, kaşıntıyı kesmeye çalışıyorduk. Olabildiğince rahat ettirmeye çalışıyorduk ama on beş gündür çok kötü bir tabloya girdi ve son iki gündür ben yanındaydım. Çok kötüydü. Bugün de onun çok sevdiği bir yemek vardır, mücendera Kıbrıs yemeği. Onu yaptım, tencerede götürecektim. <laughs> Yetişti.
Peki efendim, tabii ki çok taze, acınız da çok büyük biliyoruz ama e, şu anda izleyicilerimiz de ekran başında aslında siz dediniz ya diğer yarımız diye.
Evet. Evet.
E, sizi hep ikili olarak takip ettiler, izlediler, gördüler, sizi öyle sevdiler.
Evet. Evet. Evet.
Deve Kuşu Kabare'yle, yaptığınız filmlerle. Nasıl anlatırsınız dostunuz Alaska'yı?
Çok doğru, çok doğru.
Belki birkaç cümle böyle etmek istersiniz.
Nasıl anlatırım?
Sizi çok da yormak istemiyoruz efendim ama.
bin dokuz yüz, bin dokuz yüz altmış ikide Milli Türk Talebe Birliği'nde çalıştık, tanıştık. Ondan evvel de zaten kader bizi adeta birleştirmişti. Babalarımız aynı firmada çalışırlardı. İbrahim Ethem Ulagay Kimya Evi'nde. Ben Aksaraylıyım, o Şehzadebaşılı.
Evet.
Yani kader adeta bizi birleştirmişti. Annelerimiz vefat ettiği zaman imamları bile aynıydı. Belki bir yazgı, ben bir fatalist değilim ama bu yazgı bizi birleştirdi.
Evet.
Ve ölüme kadar da ayrılmadık. O ayrıldı dedikoduları falan hepsi saçma sapan şeylerdi. Şimdi gerçekten ayrıldık. İşte bazıları kına yakabilir.
Ah efendim, e, gençliğinde tabelacılık yaptığına dair bazı bilgiler de vardı. E, hayatında hem çalıştı hem sanata yer verdi.
Şimdi biraz tabii çok kabiliyetli bir adamdı.
Robert e, Kolej'den de mezunu.
Yani tam on parmağında on marifet denilen insanlardandı. Tabelacılık yapardı, güzel resim yapardı, güzel karikatür çizerdi. Terziliği bile vardı. Bir palyaço oynadığımız zaman clown ayakkabısını bile kendi yaptıydı evladım.
Neler yapmadık ki ondan yani. Uluras Tiyatrosu'nda paramız yoktu, klozet alamadık. Ahşaptan klozet oyduk. Onu bile yaptı. Parasız dönemlerimizde ona kaşıklar yaptık satmak üzere. Hayatımız böyle geçti. Yani aslında şunu söylemeliyim ki Zeki başarılı bir sanatçıydı.
Evet.
Bu kısacık ömrüne çok başarı sığdırdı.
Evet.
Belki avunacağımız onlardır. Ölümsüz bir sanatçıdır. Asla ölmeyecektir. Bu bir sonun başlangıcı diye yorumluyorum. Allah kalanlara ömür versin. Ben hastaneye yetişeceğim. Çok teşekkür ediyorum. İzin istiyorum.
Efendim bu acınız içerisinde bize zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz. Başınız sağ olsun, başımız sağ olsun.
Sağ olun canım.
Tekrar sağ olun.
Kolay gelsin. Dostlar sağ olsun.
Sağ olun.